Düşünmüyorum.
Şimdi bizim bu noktada yasamız var. Siz söylediniz. Kadına yönelik şiddeti önleme kanunu 6284 sayılı kanundan bahsediyoruz. Son olarak bunu sormak istiyorum. Orada ne gibi, şöyle kısa özetleyecek olursak koruyucu ne gibi tedbirler var?
Şimdi ben kanunun amacını okuyayım. Burada kanunun amacını okumamdaki sebep de şu, yani metninin aslında niçin ortaya çıktığını kanun kendi kendisini izah ediyor. Bir, şiddete uğrayan ve şiddete uğrama tehlikesi bulunan kadınların, çocukların, aile bireylerinin tek taraflı ısrarlı takip mağduru olan kişilerin korunması ve bu kişilere yönelik şiddetin önlenmesi amacıyla bu yasa çıkarılmış. Bu yasada 3 tip, temelde 3 tip önleme var. Bir, mülki idari amirin koruyucu tedbir alması. İki, hakimlerin yani yargının bu olaya müdahil olması ve hakimlerin bu konuyla ilgili önleyici tedbir alması. Şimdi tek tek böyle uzun uzun anlatmamız mümkün değil ama şöyle bir örnek üzerinden vereyim. Aile içi bir tartışma var ve bu tartışmaya ilişkin bir ihbar alındı. Buna polisin müdahale etmesi ama şiddete dönüşmüşse artık bu konuyla ilgili kişinin evden uzaklaştırılması veya haneye girmesinin engellenmesi veya belirli yerlerde gözetim altında tutulması. Eğer kadın şiddete uğramışsa en ileri noktayı söyleyeyim, hiç kimsenin bilemeyeceği evlerde kendisinin belediyelerin sağlayacağı imkanlarla saklanması boyutuna kadar sunabileceğimiz şiddet, eylem ve duruma göre değişiklik gösteren ve bu uygulamaları da hızlı bir şekilde yerine getirsin diye hakimlere ve mülki idari amirlere geniş yetkiler tanıyan bir mekanizmayla bu kanun Türkiye'de yürürlükte.
Peki. Peki, kadına şiddetle mücadele başladığı gibi devam ediyor. Hukukçu Cüneyd ALTIPARMAK, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. Evet, kadına yönelik şiddetle mücadelenin detaylarını konuştuk. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da o bilgileri paylaşmıştı. Onları da ayrıntılı bir şekilde aktarmış.